Ülkemizin de en öncelikli, en önemli konu başlıklarından biri de tarım ve hayvancılık. Tarım ve hayvancılık oldukça önemli, oldukça stratejik bir konu. Baktığınızda aslında hayatın her alanıyla da bağlantılı, ilintili bir konu. Yani sanayi sektöründen tutun kırsal kalkınmaya, insanlığın beslenmesine, bunun yanında çevresel, ekonomik birçok alana etki eden bir sektör. Yani Sayın Bakanımızın ifadeleri doğrultusunda söylüyorum. İleriye dönük, bir ülkenin ileriye dönük istiklalini ve istikbalini etkileyecek en önemli husus, en önemli konu tarım ve hayvancılık. İlimiz özelinde kıymetli arkadaşlar, malumunuz çok ciddi bir potansiyele sahibiz tarım ve hayvancılık açısından. Yani verimli topraklarımız, bereketli ovalarımız, çayır mera alanlarımız oldukça geniş, yem bitkisi ekilişlerimizin fazla olması, su ürünleri kaynaklarımızın çok geniş olması, bunun yanında bitki floramız, dağlarımız, yaylalarımızla çok güçlü bir üretim potansiyeline sahibiz. Yani birçok üründe baktığımızda ürün bazlı üretim miktarlarında bölgemizde ilk sıradayız kıymetli arkadaşlar. Yani örnek verecek olursam buğdayda, yağlık ayçiçeğinde, lahanada, karpuzda, şeker pancarında bölgemizde ilk, ülkemizde de önemli sıralarda yer aldığımızı görüyoruz. Hayvancılık anlamında da çok ciddi bir potansiyele sahibiz. Yani gerek hayvan varlığı açısından gerekse de altyapı açısından çok önemli bir konumdayız. Özellikle büyükbaş ve küçükbaş hayvan varlığında özellikle son dönemlerde ciddi oranda bir artışlarımız da söz konusu. Popülasyon açısından söylüyorum. Büyükbaşta %5'lik, küçükbaşta %9'luk bir artışımız var. Dolayısıyla gerek bitkisel gerekse de hayvansal anlamda baktığımızda ilimiz hem ciddi ve güçlü bir üretim altyapısına sahip hem de birçok başlıkta, birçok konuda hem bölgemizde hem ülkemizde önemli bir konumda yer aldığımızı söyleyebiliriz. Tabii bizler de il müdürlüğü olarak bu potansiyelimizi, tabii bu ciddi potansiyelimizi değerlendirmek, üretimimizi çeşitlendirmek, altyapımızı özellikle kırsalda iyileştirmek, aile işletmelerimizi güçlendirmek ve en nihayetinde de ilimizin tarımsal potansiyelini tam olarak ortaya çıkarma anlamında çok ciddi çalışmalar yürüttük. Bu yürüttüğümüz çalışmalar nelerdi? Bunları sırayla bahsetmek isterim. Şimdi tabii bizim il olarak ciddi bir potansiyelimizin olmasıyla birlikte ürün desenlerimizde tabii çeşitlilik anlamında istediğimiz seviyede değiliz. Daha çok hububat ağırlıklı bir üretimimiz var. Yani buğday ve arpa başta olmak üzere şeker pancarı, yağlık ayçiçeği, Yem bitkileri gibi bir ürün desenimiz var. Bizler de il müdürlüğü olarak ürün desenlerimizi çeşitlendirme anlamında yıl içerisinde bakanlığımız destekli olmak üzere baklagil üretimini ön plana çıkarma gibi bir çalışmamız oldu. Baklagiller biliyorsunuz hem katma değeri daha yüksek hem de toprağa ciddi anlamda faydası olan bir ürün. Dolayısıyla baklagil üretimini arttırmaya yönelik yaklaşık olarak 90 tonluk bir tohum temin ve dağıtımını gerçekleştirdik. Yani mercimek, nohut ve kuru fasulye dağıtımı yaptık. Bununla birlikte özellikle ilimizde bahçe bitkileri yetiştiriciliğini yaygınlaştırma adına, yani sebzecilik üretimini geliştirip yaygınlaştırma adına yaklaşık olarak 650 bin adet sebze fidesinin dağıtımını gerçekleştirdik. Ve dolayısıyla bakanlık destekli olarak hem baklagil hem de sebze üretimini artırmaya yönelik yaklaşık olarak 10 milyon TL'lik bir bütçemizi üreticilerimizle buluşturmuş olduk. Yine yıl içerisinde arıcılık çalışmalarına yönelik bir projemiz oldu. Burada özellikle kovan sayısı az olan üreticilerimizin kovanlarını hem modernize etme hem de artırma anlamında bir projemiz oldu. Yine bakanlığımız destekli olarak yürüttük bu projemizi. Yaklaşık olarak 1,5 milyon TL'lik bir projemizdi bu. Böylece bu işletmelerimizin de altyapılarını iyileştirmek suretiyle sürdürülebilirliğine destek olduk. Yine yıl içerisinde yürüttüğümüz önemli bir projemiz de kaz yetiştiriciliği projesiydi. Bu proje çok çok önemli bir proje. Çünkü kaz anlamında baktığımızda biz il olarak ülkemizde 3. sıradayız. Popülasyon açısından söylüyorum. Hali hazırda ilimizde yapılan bir faaliyet. Ancak bu faaliyet daha çok geleneksel yöntemlerle, daha çok böyle bildik yöntemlerle yapılan bir faaliyet olarak karşımıza çıkan bir tablo vardı. Biz de burada bu projeyle, kaz yetiştirici projesiyle hem kaz yetiştiriciliğini yaygınlaştırmayı ve mevcut bu faaliyeti yürüten işletmelerin de altyapısını iyileştirip geliştirmeyi hedefledik. Projemiz 3 başlıktan oluştu. Eğitim kısmı vardı. Üniversite hocaları üzerinden yürüttük. Yine barındırma kısmını da modern prefabrik kümeslerin kurulumunu gerçekleştirdik. Yemliği, suluğu, havalandırması olan ve bununla birlikte kaliteli materyal temini sağladık. Yani ülkemizde baldan altın kanatlar projemiz. Bu projemiz de onaylandı. İnşallah bunu 2026 yılında, yani bu yıl içerisinde uygulamaya başlayacağız. Ve cevizi de yaygınlaştırma adına 6150 adet ceviz fidanın dağıtımını üreticilerimize gerçekleştirdik. Yine yıl içerisinde yürüttüğümüz diğer bir önemli çalışmamız da ipek böcekçiliğiydi. İpek böcekçiliği de özellikle alternatif bir gelir olması açısından önemli bir çalışma. Burada ailenin herhangi bir bireyinin, bir kadının, bir Genç bir arkadaşımızın rahatlıkla yapabileceği ve bakanlığın alım garantisi olan bir faaliyet. Bu anlamda da bu üretimi canlandırma adına deneme alanları oluşturduk ve buralardan da koza ürettik. Bu kozalardan da üreticilerimiz desteklerini de aldılar. İnşallah fidan dağıtımını da sağlamak suretiyle, bunu temin etmek suretiyle inşallah alternatif bir gelir kaynağı da oluşturmuş olacağız. Bir de son olarak İl Özel İdaresi'ne sunduğumuz 2026 yılında uygulanmak üzere sunduğumuz 4 projemiz inşallah onaylandı ve yaklaşık 44 milyon TL'lik bir bütçe aktarıldı bize. Ve bu bütçeyi de inşallah bu yıl hayata geçireceğiz. Proje bazında özetleyecek olursam biz 2025 yılında toplamda 40 milyon TL'lik projemizi hayata geçirdik. Bunun 100 milyon TL'sini de inşallah 2026 yılında hayata geçirip üreticilerimize ciddi anlamda bir desteği de sağlamış olacağız.